Ototrof bakteriler için geçerli olan sitoplazmada klorofil taşıma, peptidoglikan yapılı çeper taşıma, amino asitlerden kendine özgü molekül sentezleme özelliklerinden hangileri ototrof protistler için de geçerlidir? Şimdi ikisi de ototrofmuş. Biri bakteri yani prokaryot, birisi ise protist yani ökaryot. Sitoplazmada klorofil taşıma, protistler sitoplazmada klorofil taşımaz. Çünkü klorofil taşıdığı kloroplast organeli vardır. Tabii ototroflar için geçerli. Yani ikisi için de ortak değil. Peptidoglikan yapıda çeper taşıma tabii ki bakteriler için geçerli, ortak değil. Amino asitlerden kendine özgü molekül sentezleme yani protein sentezleme tüm canlılar ve dolayısıyla ikisi için de geçerlidir. Yani cevabımız yalnız 3B. Kamçı taşıyan bakteri öglena sperm hücrelerinde özelliklerden hangileri ortaktır? Kamçıların yapısı. Kamçı yapısı öglena ve spermde ökaryot olduğu için mikrotübüllerden oluşurken bakterilerde mikrotübül yapılı hücre iskeleti bulunmadığı için ikisinin yapısı farklıdır. Yani ortak değildir. İki, kamçı oluşumuna sentrozom katılması. Biliyoruz ki bakteride sentrozom yok ve mikrotübül oluşumu da yok. Işık uyarısıyla kamçı hareketinin başlaması, bu da öglena için geçerli arkadaşlar. Yine ortak değil. Hücresel solunum enzimleri taşımaları tüm canlılar için, dolayısıyla bakteri, öglena, sperm için ortaktır. Yani cevabımız yalnız 4 A şıkkı. Arkeler, bakteriler ve ökaryotlar canlılara ait 3 farklı taksondur. Bu sistematik gruplar ve sahip oldukları bazı özellikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yukarıda verilen tabloya göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkeler, ökaryotlara bakterilerden daha çok benzer. Bakıyoruz arkelerle ökaryotların ortak özelliklerine 1, 2, 3 tane ortak özelliği varken bakteriyle 2 ortak özelliği var. Yani birinci öncülümüz doğru. Ökaryotlar arkeler ve bakterilerden farklı olarak çekirdeğe sahiptir. Tabii ki zaten doğru biliyoruz ki çekirdek var. Buradan da bakalım hemen. Ökaryotlarda var. Üçüncü öncülde ise arkadaşlar hücre duvarı sadece bakterilerde bulunur diyor. Peptidoglikan deseydi doğruydu. Ama hücre duvarı derse yanlış olur. Hangilerine ulaşılabiliyor? 1 ve 2 cevabımız D.
Aşağıdaki tabloda bakteriler ve arkelerde bazı özelliklerin bulup bulunmama durumları verilmiştir. Hangi harflerle gösterilen veriler yer değiştirilirse yapılan hata düzeltilmiş olur. Bakalım arkadaşlar. Histon protein taşıma bakterilerde vardır, arkelerde yoktur diyor. Tam tersi olacak. E artı A eksi. Hücre duvarı bulundurma ikisinde de var biliyoruz ki. Klorofil taşıma arkelerin fotosentez yapan türleri olmadığı için bakterilerde var ama arkelerde yok. Endospor oluşturan arke türü de bilinmediği için arkadaşlar hepsi doğru oluyor. Şuraya da doğru işareti koyup yani yanlış olan A ile E, onların değiştirilmesi lazım. Cevabımız A. Bitkiler alemindeki canlılarda aşağıda verilen özelliklerden hangisi gelişmiş yapılı mantarlara göre farklılık gösterir? A. Hücrelerinde depo polisakkarit bulundurma. Arkadaşlar depo polisakkaritleri farklı olsa da ikisi de bulundurur. Yani farklılık gösteren bu değil. Hücre duvarına sahip olma, yine duvar yapısı farklı olsa da ikisinin de hücre duvarı vardır. Solunum enzimlerini kullanma her canlıda ortak olduğuna göre ikisinde de bir ortaktır, farklılık arz etmez. Hücre içinde nişastayı sindirebilme. Şimdi bitkilerde nişasta depo olduğuna göre hücre içinde de sindirebilir. Ama mantarlar için böyle bir şey söz konusu değildir. Çok hücreli yapıya sahip olma tabii ki mantarlarda da var. Farklılık arz etmez. Farklılık arz eden D şıkkı oluyor. Kapalı tohumlu bitkiler ile şapkalı mantarlarda aşağıda verilen özelliklerden hangisi ortak olarak bulunur? İletim demetlerine sahip olma bitkiler için geçerlidir. Hücre duvarına sahip olma yapıları farklı olsa da evet ortaktır. Gerçek köklere sahip olma bitkilerde vardır. Kambiyum içerme yine bitkilerde, kapalı tohumlu bitkilerde vardır. Nişasta depolamada bitkilerin özelliğidir. Bu yüzden ortak olan B. Mantarlar alemine ait canlılarda görülen aşağıdaki özelliklerden hangisi arke ve bakterilerde görülmez? Tomurcuklanarak çoğalma. Evet, mantarlarda görülür, arke ve bakterilerde görülmez. Cevabımız A. Diğerlerine de bakalım. Hücre çeperi bulundurma. 3 alemde de hücre çeperi bulunur. O sorulanı karşılamıyor. Glikojen depo etme üçünde de görülür. Plastit içermeme mantarlarda görülür. Arke ve bakterilerde görülmez demiş. Yani tam tersi olacak. Heterotrof beslenme üçünde de görülebilir. Yani cevabımız A.
Aşağıda iki farklı omurgalı sınıfının birer örneği verilmiştir. Bu canlılarda aşağıda verilen özelliklerden hangisi ortak olamaz diyor. Görsellerimizde arkadaşlar birincisinde kurbağa verilmiş, iki yaşamlar sınıfının bir örneği. İkincisinde palyaço balığı verilmiş, balıklar sınıfının bir örneği olarak da. Şimdi şıklarımıza bakalım. A. Omurgaya sahip olma, tabii ki ikisi de omurgalı sahiptir. B. Dış döllenme, dış gelişme görülmesi. İkisinde de dış döllenme, dış gelişme görülüyor. Vücudun pullarla kaplı olması ikisi için de ortak değildir arkadaşlar. Sadece balıklar için geçerlidir. Cevabımız C oluyor. Değişken vücut sıcaklığına sahip olma. Evet, hem balıklar hem iki yaşamlılar hem de sürüngenler demiştik. Değişken vücut sıcaklığına sahiptir. Böbreklere sahip olma ise tüm omurgalı hayvanlarda ortaktır. Bu yüzden cevabımız C. Omurgalı hayvanlarda gözlenen özelliklerinden hangileri omurgasız hayvan gruplarında da gözlenebilir? 1. Kapalı kan dolaşımı. Bazı gruplarında omurgasızların vardır demiştik. Halkalı solucanlarda olduğu gibi, bazı yumuşakçalarda olduğu gibi arkadaşlar, yani gözlenebilir. Etçil beslenme, evet, etçil beslenme de var ahtapotta olduğu gibi. Sinir sistemine sahip olma, tabii ki omurgalı hayvanlarda sinir sistemi var. Omurgasız hayvanlarda bir grup dışında sinir sistemi var. Yani ortak olabiliyor, gözlenebiliyor. İç iskelete sahip olmada omurgalıların özelliğidir ama omurgasız hayvanlardan da mesela süngerlerde görülebiliyor, yani gözlenebiliyor. Dördü de gözlenebildiği için cevabımız E arkadaşlar. Yunus ve köpek balıklarında özelliklerinden hangileri ortaktır diyoruz arkadaşlar. Yunuslar biliyoruz memeliler sınıfından, köpek balıkları ise balıklar sınıfından omurgalı hayvanların. Bir, solungaç solunumu yapma biliyoruz ki balıklara ait bir özellik. Yavrularını sütle besleme sadece memelilere ait bir özellik. Sudaki oksijeni kullanma birle hemen hemen aynı olmakla beraber balıklara has bir özellik. Embriyonik dönemde notokord bulundurma ikisi de omurgalı hayvan olduğuna göre ikisinde de ortak. Yani cevabımız yalnız 4B oluyor. Omurgalı olduğu bilinen bir hayvanın aşağıdaki özelliklerinden hangisi amfibiler yani iki yaşamlar sınıfına ait olmayıp sürüngenler sınıfına dahil olduğunu gösterir? Akciğer solunumu yapması, hayır, ikisi için de ortak olabildiği için arkadaşlar kesinlikle sürüngenler grubuna dahil olduğunu göstermez. Kış uykusuna yatması da ikisi için de ortaktır. Vücut ısısının değişken olması yine iki grup içinde ortaktır. Kalbinde yarım perde bulunması biliyoruz ki arkadaşlar sürüngenler sınıfına ait bir özellik. Dış gelişme görünmesi de yine iki grup içinde, iki sınıf içinde geçerli. O nedenle cevabımız D. Aşağıdaki tabloda omurgalı ve omurgasız hayvan gruplarında bulunan bazı özellikler verilmiştir. Buna göre tabloda numaralandırılarak verilen yerlere yazılması gereken uygun canlı özellikleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Sıcakkanlılık omurgalılarda varken omurgasızlarda yoktur. Bütün omurgasız hayvanlar soğukkanlıdır arkadaşlar. Deri solunumu omurgalılarda varken omurgasızlardan bazılarında da mesela solucanlarda görülebilir. Artı yazalım. Dış iskelet omurgasızlarda varken omurgalılarda yoktur arkadaşlar. İç iskelet omurgalılarda varken omurgasızlarda da görülebiliyor. Onun için artı yazıyorum. Cevabımız eksi, artı, eksi, artının olduğu C şıkkı oluyor. Aşağıdaki özelliklerden hangisi ökaryot canlıları prokaryot canlılardan ayıran bir özellik olamaz? A. Mitokondrideki ribozomlarda protein sentezleme. Mitokondriden bahsediyorsak ökaryotun özelliğidir, yani ayırır. B. DNA'larını çekirdek içinde işleme. Çekirdekten bahsediyorsak yine ökaryotu prokaryottan ayıran bir özelliktir. Endoplazmik retikulumda kalsiyum depolama. Endoplazmik retikulumda mitokondrikli zarla çevrili bir organel olduğu için evet ayıran bir özelliktir. İğ ipliklerini sentrozomların organize etmesi. Yine sentrozom da ökaryotlara has bir organel. Esnek ve saydam hücre zarına sahip olma, hücre zarına sahip olma tüm canlılar için, ökaryot ve prokaryot canlılar için ortak özellik olduğu için ayıran bir özellik olamaz. Cevabımız E. Prokaryotik canlılarda gözlenebilen özelliklerinden hangilerine bilinen ökaryot canlılarda rastlanması beklenmez? Bir, halkasal DNA. Halkasal DNA biliyoruz ki arkadaşlar ökaryot canlıların mitokondri, kloroplast gibi organellerinde bulunabiliyor. Yani beklenir. Kemototrof beslenme ökaryot canlılarda görünmüyor. Yalancı peptidoglikan yapıda hücre çeperi taşımada sadece arkelerde görülüyor. Ökaryotlarda görülmüyor arkadaşlar. Görülmesi beklenmeyenler 2 ve 3, cevabımız D.
Şapkalı mantar, selüloz sindiren bakteri ve böcekçil bitki türlerinde özelliklerinden hangileri ortaktır? 1. Hücre zarı etrafında organik yapılı çeper bulundurma. Çeper yapısı farklı olsa da arkadaşlar biliyoruz ki mantarlar aleminde, bakteriler aleminde ve bitkiler aleminde hücre zarının dışında hücre çeperi bulunur. 2. Toprağı inorganik madde bakımından zenginleştirme. Hayır, üçü içinde ortak değildir. Hücre dışına enzimi salgılama. Evet, şapkalı mantar da, selüloz sindiren bakteri de, böcekçil bitki türü de hücre dışına enzim salgılar. Cevabımız C, 1 ve 3. Baskıda bir hata olmuş arkadaşlar. Cevabımız A görünse de normalde cevabımız C şıkkı. Canlılar 6 farklı alemde incelenmektedir. Bakteriler, arkeler, protista, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere. Bu alemlerden ototrof beslenen canlı bulunduranlara X, heterotrof canlı bulunduranları Y, hem ototrof hem heterotrof beslenen canlı bulunduranları Z olarak gruplandırırsak aşağıdakilerden hangisi doğru olmuş olur? Şimdi bakteriler için yazalım arkadaşlar. Biliyoruz ki bakterilerde hem ototrof beslenen canlılar var. Bunun yanında heterotrof beslenenler de var. Yani bakteri için X ve Y yazıyorum. Arkeler için de aynı şey söz konusu. Ototrof da beslenebilir, heterotrof da beslenebilir. Protist alemindeki canlılardan ototrof beslenenler var, heterotrof beslenenler var. Bir de hem ototrof hem heterotrof beslenen öglena dediğimiz bir canlımız var biliyorsunuz. Mantarlar için ne yazmam lazım? Tabii ki mantarların hepsi heterotrof beslendiği için Y diyorum. Bitkiler için biliyoruz ki bitkiler ototrof beslenir. Ama istisnayı unutmayalım. Bazı bitkiler biliyoruz ki başka bitkilerin üzerinde yaşayaraktan, özellikle tam parazit yaşayaraktan ondan beslenebiliyor. Onun için X ve Y yazmam gerekiyor. Hayvanlar alemindeki canlılara geldiğimizde biliyoruz ki hepsi heterotrof. Bu koşulları sağlayan cevabımız buradan C çıkıyor arkadaşlar. Hayvanlar alemindeki bazı canlılar şunlardır. Köpek balığı, yunus, fok, balina, timsah. Yukarıda verilen canlılarla ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır diyor arkadaşlar. Verilen hayvanları önce sınıflarına yerleştirelim. Köpek balığı biliyoruz ki balıklar sınıfından, yunus memeliler, fok memeli, balina memeli, timsah sürüngen. 1. Soğukkanlı olma. Soğukkanlı olan canlılarımız balıklar ve sürüngenler, onun için ortak değil. İç iskelet bulundurma. Evet, hepsinde iç iskelet bulunur. Hepsi omurgalı hayvandır. Embriyonik dönemde solungaç yarıkları bulundurma yine omurgalılara has özelliktir. 2 ve 3 diyoruz. Cevabımız D.